Birçok başarılı sporcu çıkaran Niğde kendinden söz ettirmeye devam ediyor. Birçok branşta farklı illerde ve ülkelerde Niğde'nin ismini duyuran Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nde yetişen sporcuların gün geçtikçe başarıları da artıyor.
Başlayalım mı?
Halter branşında Niğde'de dünya ve Avrupa şampiyonları olduğunu belirten halter antrenörü Mert Demirel, halter sporunun boyu kısalttığı bilgisinin yanlış olduğunu, tam tersi kısa boyluların halteri daha rahat kaldırabildiğini söyledi.
Aslında halter boy kısaltmaz. Boyu kısa olan kişi halteri daha net bir şekilde kaldırır. Kaldırışını gerçekleştirir. Boyumuz kısa olduğu zaman çekiş avantajımız daha iyi oluyor. Ama boyumuz uzun olduğu zaman daha fazla çekmemiz gerekiyor. Halteri daha çok zorlandığımız için kaldıramayabiliriz. Ama kısa boylu olanın her zaman bir avantajı vardır. Niğde 75. Yüzyıl Spor Salonumuzda şu an aktif olarak 9 tane öğrencimiz bulunmakta. Ayrıyeten ortaokullarda bir çalışmamız var şu anda. Çalışmamızda ortaokuldan spor lisesine, spor lisesinden de Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi BESYO bölümüne öğrencilerimizi net bir şekilde kayıt ettirmek. Aynı zamanda da halterde aldığı başarıyla KPSS şartı olmadan atanmalarını sağlamak. Derecelerle beraber 9 şampiyonumuzla beraber 2 dünya şampiyonumuz, bir Avrupa şampiyonumuz, 2 tane Avrupa ikincimiz çıktı bu salondan. Salondaki teşviklerle beraber hani artık bu sporu bayrağı ben elime alıp hocamın önderliğinden ben temsil etmek istiyorum. Yeni bir antrenörüm, genç bir antrenörüm. Niğde halkını da çocuklarına iyi bir örnek olarak gördüğüm kendime antrenör olarak görmek istiyorum. Sizleri de Niğde'de 75. yüzyılda halter salonumuza bekliyorum. İyice oturuyoruz. Sağlam bir şekilde. Dikiyorum.
Benim annem yazdırdı buraya. Böyle Ben böyle spor yapmayı çok istiyordum. Anneme falan söylüyordum. Annem de burayı buldu, söyledi. Burada squat yapıyorum. Koparma silkme yapıyorum. Herkese tavsiye ediyorum çünkü çok herkesi güçlendirecek, böyle beliniz falan güçlü değilse onları sağlamlaştırır. Cumartesi günleri maç yapıyoruz. Çok çok kişi oluyor, eğlenceli oluyor.
Halter sporunu seviyorum. Haftada 6 gün halter yapıyoruz. Onun haricinde diğer gün top oynuyoruz. Diğer gün tatil oluyor zaten. Yani sevenleri davet ederim, gelsinler.